Herkese Victoria'dan merhaba. <laughs> Mama ne ya? <laughs> O da bizim ekmeğimizi içten içe böyle kabarıyor ekmeğimiz. <laughs> Bakteri taklidiydi o.
Üniversiteyle konuşup danışmanlık şirketi açmaya karar verdik. Buraya gelmek isteyen öğrencilere sertifikalı danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Victoria'yı gerçekten çok tavsiye ederiz herkese. Çok özel bir program var University of Victoria'da.
Ayça'cığım o zaman artık başlayalım. Hadi anonsa gireceğim şimdi. Ayça dur. Kayıtta mıyız? Ne yapalım ya? Bir şey desene. Alkışlayıp gittin.
Kayıttayız, kayıttayız, hadi.
<laughs> Sesi.
Anonsu alalım.
Herkese merhaba. Bugün
Merhabalar. <laughs> Pardon. Arada kestim.
O sana pas atacak zaten.
Ha, kestim de.
<laughs>
Ay ben de merhaba diyeyim böyle.
diyeceğim ben sana.
Tamam.
<laughs> Böyle yapacağım.
Tamam.
<laughs> Herkese merhaba. Bugün Ayça bize ekşi mayalı ekmek yapmayı öğretecek. Merhaba Ayça'cığım.
Merhabalar. <laughs> Herkese Victoria'dan merhaba.
<laughs>
<laughs>
Şimdi Ayça'cığım malzemeleri tanıtmakla başlayacağız herhalde.
Evet, ekşi maya yapacağız. Kanada'ya geldiğimden beri ekmek yapma işine, yani son 3,5 yıldır falan, 3,5 yıl önce geldik biz buraya. Öyle bir başladık ekmek yapmaya. Normal ekmek de tat vermemeye başladı. O yüzden ekşi mayaya bulaştım. <laughs> Ona da bir kere başlayınca bir şekilde bırakamıyorsun.
Başladık.
Çünkü çocuğun gibi oluyor. Bu ekşi maya aynı zamanda paylaştıkça çoğalan bir şey olduğu için ben de bir arkadaşımdan aldım bir 3 yıl önce.
Denemek için.
Evet, ama bu gördüğünüz maya 3-3,5 yıldır bizim evde yaşıyor. Yani çocuğumuz olsaydı kreşe başlıyor olacaktı.
<laughs>
<laughs> Bunu düzenli olarak beslemek gerekiyor. Kendi haline bırakamıyorsun. Kuru maya gibi değil.
Değil. Ayça'cığım o zaman artık başlayalım.
Evet, malzemeleri söyleyeyim ben. Temel malzemeler ekmekle aynı. Unu var, tuzu var, suyu var ve maması var. Mama ne ya?
<laughs>
<laughs>
Mayası var.
Mayası var.
<laughs>
<laughs> Pardon, maya.
Maya.
Mayası var. <laughs> Bunları hepsini birleştireceğiz. Ekşi mayanın özelliği normal ekmekten farkı, en büyük farkı çok bir prosedürle, bir prosesle yapılıyor olması. Aşamaları var ve çok uzun sürede mayalanıyor. Bu da çok daha sağlıklı olmasını sağlıyor. Bu mayamız tamamen doğal bir maya. Yani içinde hiçbir katkı maddesi falan, kuru maya zaten yok. Evet, malzemelerimiz bu kadar. Çok basit malzemeler var. Sadece biraz daha sabır gerektiriyor. İşte bekleme süreci dediğim gibi daha uzun. Yaptıktan sonra bir 6 saat beklemesi gerek.
Bir şey daha soracağım Ayça.
Tutuyor.
Sanki bu unun içine başka bir un daha karıştırmışsın gibi.
Ha evet, beyaz un ve tam buğday unu ikisini karıştırdım.
Tam buğday unu.
Ben genelde öyle yapıyorum.
İsterseniz sadece tam buğday olur, sadece beyaz olur. Çocuklar beyazı daha çok tercih ediyorlar.
Daha çok seviyor değil mi? Evet.
Evet, evet.
Başlayalım.
Tartımı açtım. 600 gram unum var. Onu koyuyorum. Öncelikle üstüne suyu ekleyeceğim. Normal oda sıcaklığında su. 400 gram su koyuyorum içine. Şöyle ekşi maya normale göre çok daha fazla sulu bir hamur. Yani bundan daha fazla su da koyabilirsiniz. Koyduğunuz unun %80'ine kadar su ekleyebilirsiniz. Diyelim ki 1 kilo 1000 gramdan un koydunuz. 800 gram su koyabilirsiniz.
Su koyalım.
Yani normal ekmeğe göre çok daha fazla sulu bir ekmek. Bu doğal fermentasyon bu. Bakteriler oda sıcaklığından biraz daha ılık sıcaklığı seviyorlar ve bol sulu ortamda çok daha mutlu oluyorlar. Böyle genişliyorlar, genleşiyorlar, gazlar çıkarıyorlar. O da bizim ekmeğimizi diye kabartıyor.
Kabartıyor.
İçten içe böyle kabarıyor ekmeğimiz. <laughs>
<laughs> Çatlayan ekmek.
O hareket ne bilmiyorum ama <laughs> bakteri taklidiydi o.
<laughs> Ne şirin bakteriymiş. Kaç gram tuz koyuyoruz?
Evet. 15 gram tuz koydum. Tuz koymamız gerekiyor. Şimdi şöyle bir karıştırayım. Mayamızı ekleyeceğiz.
Sen yoğuracaksın bir de. Ben bir haberim ya. Hayatımda hiç ekmek yapmadım.
Evet. Şimdi bu işte ekşi mayamız. Zaten köpüklerini görebiliyorsanız şu an mutlu bir halde. Yani zaten <laughs> acıkınca mı denir bilmiyorum ama besleme vakti geldiği zaman onu zaten görebiliyorsunuz. Bayağı böyle fıs diye benim düz saçlarım gibi iniyor.
Peki nasıl besliyorsun? Su mu döküyorsun?
Evet, eşit miktarda un ve eşit miktarda su koyuyorsun.
Eşit miktarda su koyduğunda.
Şimdi bunu 120 gram maya ekleyeceğim. Şöyle suya döktüğünüzde, suyun içine döktüğünüzde maya suyun yüzeyinde kalıyor. O tam kıvamında doğru bir zaman demek oluyor. Yoksa aşağıya batıyor. Eğer batıyorsa hamurunuzu da ekmeğinizi de kabartmaz. Tekrar beslemeniz gerekir. Demek ki acıkmış. Şimdi bunu karıştırma işimiz var. Bunu kenara alabilirim artık. Şimdi bu dediğim gibi sulu bir hamur olduğu için biraz cıvık cıvık oluyor başta. Gözünüz korkmasın. Bence ekşi mayayı mutlaka deneyin.
Ayça, bu bir tane mi ekmek çıkacak bundan yoksa?
Evet, bir somun ekmek yapacağım.
Bir somun. Bu arada Ayça'cığım, muhabbet edelim biraz. <laughs> Ekmek dışında neler yapıyorsun Kanada'da?
Ekmek yemek dışında yani.
<laughs> Yemek dışında.
Yemek dışında ben Türkiye'de İngilizce öğretmeniydim. Başkent Üniversitesi Ankara'da. Buraya geldiğimde de eşim zaten University of Victoria'da, burada Victoria Üniversitesi. Ben de orada İngilizce dersi veriyordum. Fakat işte Covid başladığından beri online'a döndü dersler. Şu an ben ders vermiyorum. Biz de başka şeylere giriştik.
İş kollarına mı giriştik denir.
İş kolları. Hı.
Şöyle bir şey, bana da Türkiye'den birçok kişi burada eğitim alma konusunda sorular soruyordu ve ben bildiğim kadarıyla cevaplar veriyordum.
Ve biz Ayça ile bunu konuştuğumuzda üniversiteyle konuşup bir danışmanlık şirketi açmaya karar verdik. İsmini de Worry Not koyduk. Buraya gelmek isteyen öğrencilere sertifikalı danışmanlık hizmeti veriyoruz. Üniversitenin bölümüne gelmek isteyen arkadaşlara ve dil eğitimine gelmek isteyen arkadaşlara yardımcı oluyoruz.
Yalnız gelmek isteyenler için University of Victoria inanılmaz güzel fırsatlar sağlıyor. Çok özel bir program var University of Victoria'da. Business Management, işletme yönetimi, işte işletmecilik, iş kurma.
Evet, 2 yıllık bir bölüm.
2 yıllık, 1 yıllık sertifika programı ya da 2 yıllık diploma programı yapıyor ve fiyatı çok uygun ve mezuniyet sonrası çalışma iznine başvurma hakkınız oluyor. Okurken çalışabiliyorsunuz. Tabii okurken de çalışma izni var.
Diyorsunuz, evet. Şöyle 2 yıl bölümde okuyabiliyorsunuz ve mezun olduktan sonra artı 3 yıl Kanada'da kalabiliyorsunuz. Eğer gelecek olan öğrenci evliyse eşine full time çalışma izni, öğrenciye part time çalışma izni veriliyor.
Evet.
Fakat okul kapalı olduğunda bu çalışma saatlerini full time'a yükseltebiliyorsunuz.
Evet.
Eğer evet, çocuğunuz varsa çocuğunuz ücretsiz burada devlet okuluna gidebiliyor.
Çocuklarına okuma. Evet. Çok çok güzel avantajları var. Kanada zaten çok güzel bir ülke ama Victoria da Kanada'nın en güzel yeri.
Evet.
Victoria'yı gerçekten çok tavsiye ederiz herkese. Ve birçok arkadaşımız da bu bahsettiğimiz programla geldi. Kanada'ya yerleşmek gibi ya da bir süre burada yaşayıp görüp deneyim kazanmak. Amacınız her ne olursa Victoria çok uygun bir yer.
Biz zaten Ayça ile Worry Not'u anlatan detaylı bir video çekip paylaşmayı düşünüyoruz. Şu anda gelmek isteyen birçok öğrenci var. Fakat yüz yüze eğitim açık olmadığı için kayıt alamıyoruz. Birkaç hafta içinde videomuz hazır olacak. Bu arada sen ne yaptığını anladın. <laughs> Ekmeği bitirdik.
Şimdi yiyoruz bunu.
Yiyoruz. <laughs>
<laughs> Ekmeği ekşi mayanın en büyük özelliği yoğurma kısmı. Bu ama yoğurmayı böyle poğaça yoğurur gibi böyle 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 bastırmıyoruz. Buna stretch and fold diyorlar. Çektir katla.
Katla.
Onu da en kolay yöntemi şöyle yanlardan alıyorsunuz, vuruyorsunuz, üstüne kapatıyorsunuz. Gerdire gerdire yapıyoruz. Gluteni aktive ediyoruz. Daha esnekleşiyor hamurumuz. Böyle yapa yapa çok daha esnek bir hamur elde ediyoruz. Ki ilk halini görmüştünüz. Bir 5 dakika yaptıktan sonra bu hale geliyor. Gayet güzel. Şimdi bunu yoğurma işim bitti.
Bunu ne yapacağız şimdi? Dinlendirecek miyiz?
Bunu evet kabına koyuyoruz ve ekşi mayanın olmazsa olmazı bekleme aşaması başlıyor. Şimdi bunu bekleteceğiz ama tabii ki sizi bekletmeyeceğiz. Ben dün yaptığım ve gece buzdolabına koyduğum ekmek var.
Hazır.
Aynı şekilde yapmıştım. Nilgün o fırının içinde. Yani son halini göstereceğim şimdi. Fırına girmeden önceki hali.
Oo, çok güzel görünüyor.
Gördüğünüz gibi bu bayağı esnemiş ve kabarmış bir hamur. Şöyle pişmeye hazır olduğunu nereden anlıyoruz? Şöyle bastırıyoruz üstüne. Geri geliyor. Bu şu an pişmeye hazır. Sıcak fırına koyuyoruz ve bayağı yüksek ısıda pişiyor. 230 derece falan.
Ne kadar sürede pişiyor?
55 dakika, ya bir saat, bir saate yakın pişiyor.
55.
Fırının içine de bir kapta su koyarsanız buhar yapar içeriği, daha fazla kabarmasını sağlar o. Daha pofuduk olur, evet. Ekşi mayanın bir de şekil verme aşaması var. Onu da size göstereceğim. O da çok kolay ama çok önemli bir aşama.
Hadi bunu pişirelim o zaman şimdi.
Bunu pişirebiliriz artık, evet.
Şimdi ekşi mayalı ekmeğimiz yarım saat dinlendi. Yarım saat dinlendikten sonra katlama işlemini gösterecek Ayça bize.
Evet. Evet, yarım saatte bir gerdirip üstüne koyma işlemimiz vardı. Onun için elimizi ıslatıyoruz. Şöyle kenarından tutuyoruz. Gelebildiği kadar çekip, gördün değil mi?
Evet.
Böyle dört tarafından aynı şeyi yapıyoruz. 3, 4. Elimizi ıslatıp yaparsanız, çünkü hamur sulu bir hamur dedim, nemli bir hamur demiştim. Bu işlemi yarım saatte bir, ilkini yaptık, 3 kere daha yapacağız. Pişirme kabına almak için nasıl şekil veriyoruz onu göstereceğim. Biraz un alayım ben. Pişmesi için şekil vererek koymamız lazım. Koyduk tezgahımıza, biraz unladım. Hamuru şekil verebilmek için açıyoruz. Mümkün olduğu kadar açın. Şöyle açabildiğimiz kadar açtık. Bir ucunu aldık, ortaya getirdik. Diğer ucunu aldık, esnettik, ortaya getirdik. Sonra yine kenarlardan önce ortaya, sonra devamını bu şekilde bitirdik. Şimdi kenarları açık kaldı. Onları kapatmak için de şöyle bir gerdiriyoruz hamuru. Şu şekilde. Küçük parmaklarımızla şöyle itiyoruz. Yüzeyini gerdiriyoruz hamurun ve de şeklini veriyoruz. Evet. Bu kadar.
Bunu ne yapıyoruz? Pişirme kabımızın içine koyuyoruz. Şimdi bu aşamada ister 6 saat bekleyip pişirin, isterseniz buzdolabına atın, ertesi gün çıkarıp pişirin. Pişirmeye hazır. 230 derecede 50-55 dakika. Afiyet olsun. <laughs>
Teşekkürler Ayça'cığım.
Rica ederiz. Bu malzemelerde bir sonraki yapacağımız videonun coconut, evet, Hindistan cevizi kurabiyesi, Hindistan cevizi unu ve şekeri ve diğer malzemeleri kullanarak unsuz, rafine şekersiz çok güzel sağlıklı bir kurabiye yapacağız size.
Malzemeleri. Evet, ekşi mayalı ekmeğimiz sonunda pişti ve en sevdiğimiz kısma geldik.
Kesim ve tadım.
Kes.
Bayağı şu sesi duymamız gerekiyor.
Oo, çok güzel bir ses.
Bu ses piştiğini gösteriyor. Evet, kesmek için şöyle güçlü kollu birisini çağıralım. <laughs> Gökhan.
<laughs>
Hemen!
Hadi bakalım keselim.
<laughs> Bu ekmeğin en güzel kısmı kesmesi. Sert kabuğu var, yumuşak içi var. Bıçağımız ekmek bıçağı. Bastırmıyoruz, sürtüyoruz değil mi kuralımız? <laughs>
Evet, ekşi mayalı ekmeğimiz harika oldu. Ayça'cığım ellerine sağlık yeniden.
Afiyet olsun.
Gelecek bölümlerde Ayça'nın sağlıklı, glutensiz, un kullanmadan yaptığı kekleri, poğaçaları, kurabiyeleri tariflerini vereceğiz.
Evet.
Kanalımıza üye olursanız çok seviniriz. Bizi takip edin lütfen. Hoşça kalın.
Güle güle.